Son kullanma tarihi üç gün kalmış amına kodumun bozuluyor evde.
Değil mi? Değil mi?
Gar- Garibanın yüzü güler mi amına koyayım?
Vallahi doğru söylüyorsun. Daha ağlamazsın ağlamayan yar. Amına koyayım. Adam hakemin içindeki mermiyi bile sömürmüş. Dedigome le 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 dedigome le le ne maram bahır vay vay çay tak gelin. Nove yara le le no meleke vay le beş yüz haram gule bedemeke. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Nove yara le le no meleke vay le
Okay.
beş yüz haram gule bedemeke.
I got supplies.
Haydi söyle. Nerede lan o bot?
Marked a location.
Vurma vurma. Üç numara vurma. Vurma aşkım vurma. Yeğenim ne arıyorsun burada sen ya?
I need consumables.
Benim bu halıma ağlamayan yar.
I need consumables.
Daha ağlamazsın öldükten sonra. Çıkalım ya, kimse yok burada, hadi. Let's go ileri. Ha, Torosçuğumuz var burada, gel abi. Pompaki adam vuruyor U M P ile, güzel. Sultan Abdal.
üç numara araba var burada bak, işaretliyorum.
Watch out!
Alırsın.
Marked a vehicle. Marked a vehicle.
Haydi söyle.
Marked a location.
Yağmur yağsın isterse dolu, gidem ben ormana
Bot mu atıyor? Adam mı?
daldıktan sonra, daldıktan sonra. İster yağmur olur,
Şey dört x ister misin Musti?
ister olur,
Olur.
Al.
gidem ben ormana daldıktan.
Adamlar telefonu çekeyim mi?
Marked a location. Marked a location.
Ne var lan orada?
Ah ulan ah! Getirin viskimi.
Hazır su alamıyor anasını gelmiş viskiden bahsediyor.
Vallahi dede onu da ya.
Çeş, çeşmeden su içiyor. <laughs>
Aman lan herkesin yanında söyleme de rezil etme bizi.
Ya var. Ya var ya. Öleceğim kahrımdan. Allah'tan buz muz getirin demedi.
<laughs> Ananı sikeyim. Kalabalık hocam.
Adam açıkta. Sol. Sol sol sol.
Bot bu bot bu bot.
Ay bu bot. Bot tamam bıraktım.
Tamam ezdim onu ezdim onu ezdim onu. Çatı çatı çatı.
Önüm.
Tamam baydım onu. Bir bomba atacağım çatıya.
Önüme bak düşersin.
Adam yanıma düştü.
At at.
صاحبي صاحبي مات كده كده فأنا.
No no no. No not finish.
Arkamız arka, arkamızda üç tane botçuk var.
Acele etme acele etme. Can döneceğim bekle acele etme. Ana araba araçladı. Bok yedik. Buradayız buradayız gel kaçmaya gel. Aha onu da baydım.
Ya hayatımda böyle mal görmedim.
Oyna benimle. Oyna benimle. Adamlar bende. Adamlar bende. Ya bu tablet yine takılmaya başladı.
Bak Musti.
Ben sinir olmaya başladım bak. Bir kit at bana kit. Bu tablet yine takılmaya başladı. Hayırlısı inşallah.
Vurdun mu adamı?
Awesome.
Burada.
Vurmuş vurmuş. Vurmuş.
Bir ayak izi var. Ha, benim vurduğum binayı kaldırmış. Tamam. Oyna. Burada önümde. Salağa yine baydım aynı adamı. Yeğenim.
Araba. Araba geldi.
Tamam. Boş ver arabayı, bize oyna. Önümde. Tertemiz.
Hayırdır oğlum? Hayır. Oğlum kaç kişi vurdunuz lan?
İki kişi vurdum ben burada. Güzel video çıkıyor. Güzel video çıkıyor hadi. Arkaya araba geldi mi yeğenim?
Şey bu. Valla bizim eleman da olabilir ha. Bilmiyorum, araç sesi duydum.
Aha.
A, oy.
Oyna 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 oyna. Bu ev. Birini baydım.
Arkamız.
Canaz canaz.
İkisi de temiz.
Memo arkamdan da sıkan var.
Bir saniye abi, tabletim takılıyor şu anda. Bir saniye. Vurmamaya çalışın. Elinizden geldiğince vurmamaya çalışın da. Geliyorum ben.
Şey aga, ayak, ayak izi.
Arkada kanka. Bot herhalde o ya.
Bitirme, bitirme, dur.
Ana bir şey, alt kat kanka.
Marked a location.
Yahu. Bitirmesene güzel mübarek.
Şey, bir, bir tane daha vardı şeyde arkamızda.
Bitirme de işte öldüreyim da video çıkarıyoruz da.
Bilgin olsun. Bunda alınacak bir şey yok. Bir tane daha adam vardı ama.
Arkadaydı Mehmetcan.
Evet. Ben alacaktım onu.
Önümde.
Şu evin, şu evdeydi.
Watch out! Marked a location.
Bot mu?
Evet.
Bilmiyoruz ki.
Gibi gibi.
Hadi al.
Acayip izi.
Araba.
Bir araba daha.
Araç geldi tamam. Aynen öyle. Ar- arkadaşları geliyor.
Ya Mustafa ama bak bu kaç oldu abi ya. Bu kaç oldu ya.
Kanka kaldırsın bek.
Sağdan. Vurma. E, eve çıkmışlar. Memo.
Atladı. Eline sağlık.
Sağ.
Tamam mı?
Mermi yiyoruz. Mermi.
Yok lan.
Hadi let's go. Daha alamazsın. O ne lan? Tesla gel. Gitme lan.
Kanka ayak sesi var. Bot burada önümde bak.
Nerede?
Watch out!
Burada adam var. Bana oyna, bana oyna. Tesla geldi. Tesla gidiyor. Getir arabayı. Aa, geri geliyor Tesla.
Canı yok kanka, sen de
Kaçma lan. Durdu. Tabletim de durdu.
durdu öldü. Bir de solda.
Watch out!
Abi. Vur la gari.
İkisi baygın. Şefik abi.
Vurdun mu hepsini?
Hayır, bir kaldı.
Kaldır.
Tamam, baygını tekrar aldım. Bir saniye acele etme. Bir can dönmem lazım. Aceleye gerek yok arkadaşlar. Aceleye gerek yok. Ben bir bomba atayım yukarıya iki tane.
Bir tane var Memo, bırakayım yanına. Dört tane bomba var. Buraya vereyim var. Buraya vereyim.
Dur abi bir saniye. Rushlayacağım şimdi.
Diğeri nereye gitti lan?
Let's go.
Of, çok güzel video çıkıyor. on dokuz kill. Harika gidiyoruz.
Let's go, let's go.
Şurada bir ayak sesi aldım.
Ya devam.
Burada. Bot ama herhalde.
Önümde.
Bot muhtemelen. Çatıda mı?
Hı hı.
Bot olmayabilir. Botmuş. Bir araba daha geldi.
Araç.
İki tane sık bilerek. Dursun. Heh.
Sayı var. Kanka mecbur almak zorundaydım. İçeride arkada. Bitiyor arkada. Çok iyisin.
yirmi iki oldu. Çok iyi. Miko gidiyor. otuz kill yaparız.
yüz altmış iki var mı? beş on tane.
Oğlum adamlar tam dolu loot var. İyi lan, Toki'lerde olayı bitirdik anasını satayım. Zevkten şu anda dört köşeyim. Lan bir şeyler oluyor. Şefik abi yapacağın işi sikeyim mi? Aklımı çıkardın amına koyayım. Ya abi vallahi ayıp ediyorsun ya. Yemin ediyorum ellerim titredi. Telefonu bırakmıştım, şey tableti bırakmıştım ya.
Eyvah dedi. Gitti diyor.
Dedim herhalde gidiyor video.
Marked a vehicle.
Moruk hadi devam. Biraz daha adam arayalım şöyle sakin sakin.
Ulan be.
Bu ne alaka?
Marked a vehicle.
Bence de bundan sonra sakin. Mustafa sakın salma ha. Mustafa sakın salma. Salayım malayım muhabbeti yok. Bilgin olsun. Ne vurursan indir.
Benzini yok bunun.
Va e, basardım kanka da.
Gel gel ona basma. Bizim arabaya bas gel. Bizim arabanın da lastiği yok tamam.
Yukarıda araba var ya.
Tamam tamam araba buluruz.
Yukarıdakini al. Gel
Yukarıda araba var ya.
Dur dur garajdan sıfır araba bak.
Bak bak git git. Ha, sen bilirsin.
İyi oldu ya. Gelene geçene yapıştırdık.
Gel ya. Oğlum Tesla var. Tesla'mızı al.
Marked a vehicle.
Buna da binilmez ya. Şefik abi gel.
Bas.
Basma basma yok. Yeni arabaya basarsın. Benzini sıfır oğlum. Buna ne basıyorsun? Şefik abi bu arabayı al gelsene. Bu arabanın benzini bitti.
Şu garajdaki arabaya gidelim. O garajda araba vardır.
Rozhok tarafında drop var kanka.
Gördüm.
Buraya bir bakalım.
Şefik abi arabayı al gelsen şuradan test alalım.
Help!
<laughs>
Adam hem alıyor başını gidiyor hem help diyor amına koyayım ya.
Help! Help!
Şefik abi gelsene bize, nereye gittin?
Tesla var kanka sen. Al onu.
Moruk bende benzin de var da, benzin de var da benim internetim biraz kastı. Adamlar orada şeyle bak, bak beni vurdu.
Neredeler abi adamlar?
Toki'nin arkasında o araba vardı ya, o arabanın orada. Bak benim arabaya tarıyor şu an.
Atla sen benim arabaya. Atla.
Yapmıştır.
Neredeler abi?
Tepede tepede karşıda.
Watch out!
Tamam.
Watch out!
Keskin nişancı var mı Şefik abi sende?
Yok yok. Var burada ama biliyorum yerini.
Yok mu?
M yirmi dört vardı burada bir yerde görmüştüm burada.
Getirsene bana onu bir. Bir soluk.
Bakayım. Mustafa sen mi aldın?
Yok.
Bu, bu, bu binada vardı. M yirmi dört vardı burada.
Kar var bende. Vereyim mi karla sekiz x?
Versene.
Ver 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 ver. O- Onu arıyoruz. M yirmi dört müydü? Kar mıydı?
Al kanka.
Eyvallah canım, sağ olasın.
Hayrını gör.
Oha, sekiz x hassasiyetim anasının amı gibi. Dur şunu düşürmem lazım. Bu ne?
on ikiye düşür.
Ateş etme animasyon muydu? altmış üçteymiş anasını satayım. on dokuz yaptım.
Memo birinin yerini işaretleyebilirim sana.
Herhalde abi dur bir saniye bir saniye şu. Abi bu ne ya? Bu ne biçim hassasiyet? Jiroskopu da yapayım da dur.
O onu kaldırsın. Kaldırsın arkadaşını.
Jiroskop. Baydınızı bitirmeyin.
Fantazi yapıyorum şu an adamlara.
Aynen öyle yap kanka.
Drop da düştü oraya.
Oo.
Kim düştü? Bizden düşeni bir kaldırın hemen.
Ben kaldırıyorum abi.
Şefik abi.
Ben geldim geldim geldim.
Bizden düşeni kaldır abi.
Sen biliyorsun değil mi yerlerini? Biliyorsun değil mi yerlerini?
Evet evet. Ama benim abi bu ne biçim hassasiyet ya? Şu sekiz x hassasiyetini söylesene Mustafa. Çabuk hızlı kamera hassasiyeti.
Bakıyorum hemen.
Çabuk.
Ben ben söyleyeyim abi.
Bir saniye.
sekiz,
Abi benim ikisi de on iki ya.
Bir saniye abi bir saniye. Adamların ikisi de bir ağaçta.
Söyledim ya on iki.
Bir saniye, bir saniye ikisi de bir ağaçta dur.
altı bende kanka, altı.
Ben bitirmiyorum en az. Bay, bayıyorum. Gerisi sende.
Arbeleti vuruyorum lan adamı. Ağaçta.
Marked a location. Marked a location.
Artık Memo sen de kask yelek bırakmadım adamlarda.
Diğeri nerede? Sol ağaçta da mı adam var?
Benim, benim işaretleyeyim mi?
Sol ağacın orada bak. Yukarıda.
Marked a location.
Bak bu yönde bak.
Oo düştüm, bitirmesin. Hayır, hayır.
Yapma be. Oğlum nasıl bitiriyor seni ya?
Çat, çatıdayım.
Neredesin? Bok için mi var kanka orada ya?
Amına koyayım.
Yarrak gibi karla ne işin var amına koyayım? Çık üstüne raşla öleceksen de öyle öyle amına koyayım ya.
Şefik abi tut, Şefik abi koş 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 koş.
Neyse gel. Neyse gel.
Abi dört kişi adamlar. İki orada iki orada ya.
Ya şu salakların ikisini yalama ettim. Sen onlara sıkmıyor muydun ya? Bak geliyorlar bize doğru.
Az kafanı sola çek abi. Adam bakıyor oraya.
Bak duvarın arkasında yiyorum ya.
Ben halledeceğim.
Böyle bir şey yok.
Halledeceğim abi ben bir dakika.
Arabayla raşlasak var ya içlerinden geçeriz ya.
Aynen öyle.
Salak gibi. Aa önünde vur vur vur.
Fantezi yapıyor.
Yapma yapma. Şefik abiye koş.
O bom bomba gitti mi ya acaba?
Şefik abiye koş.
Neredesin?
Bir alt katında.
Geldim.
Ya ben de gerek kalmadı biliyor musun?
Geldi adamlar ya.
Gelsin gelsin, bomba var.
Gelsin gelsin gelsin.
Sıkıntı yok.
Binada daha rahat alırsınız.
Sen hiç gitme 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 gitme. Bak, bak gitme git. İki gözüm gitme.
Benim bu halıma ağlamayan yar. Gel burada Mustafa, Şefik abiyi tut bir yandan. Bir yandan da şey yap gel. Bir yandan Şefik abiyi tut, bir yandan orayı kes.
Sen gidince ben de gitmek zorunda kalıyorum.
Çok güzel.
Karşı odaya karşı odaya geçsene.
Şefik abi sen bir canını dön. Sen bir canını dön abi. Adamlara pikleme. Bir canını dön. Bak Mustafa aşağı atladı abi. Canını dön de yardım et çocuğa.
Ya benim bombaya düşecek bir şey değil.
Raşla abi.
Lan hareket etmiyor ki.
Heh, heh, çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Devam abi. Diğerlerini de vur abi. Yardım et Mustafa'ya koş. Mustafa'ya koş. Bombayı bırak abi. Mustafa'ya koş.
Tam orada. Orada.
Abi yukarıda gel benim.
Ateş edeye de git Şefik abi.
Solda.
Bak bekleme öyle. Her zaman ateş edeye de git. Bak vurdu Mustafa'yı.
Abi solda dedim abi. Solda dedim.
Ateş etmiyor bu sefer de telefon amına koyayım.
Üç kişi amına koyayım.
Sokacağım telefonu.
Ya işte dört kişiymiş bunlar ya.
Hmm, üç kişi çıktı.
Şerefsizler ya. Neyse.
Yok direkt baygın rushlayacak.
Arkadaşlar videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.
Adamlarla fantazi yaparsın.